Bu kadar da olmaz. CHP'den skandal Sultanahmet Camii açıklaması. CHP İstanbul Milletvekili İbrahim Kaboğlu, Sultanahmet Camii'nin de müze olması gerektiğini söyledi. Kaboğlu, mecliste yaptığı konuşmada, "Benim görüşüme göre Topkapı Sarayı da müze olarak korunmalı, Ayasofya da müze olarak korunmalı, hatta Sultanahmet de müze olmalı çünkü bunlar artık bizim kendimize özgü değil, insanlığın ortak mirasıdır bunlar" ifadelerini kullandı. AK Parti Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Doktor Mehmet Kuş, İbrahim Kaboğlu'nun skandal ifadelerine tepki gösterdi ve Muş CHP Milletvekili İbrahim Kaboğlu az önce mecliste iktidara gelirsek Sultanahmet Camii'ni de müzeye çevireceğiz dedi. CHP bunu söylerken iki gündür Ayasofya konusunda atıp tutan ortağı İYİ Parti kafayı yere eğip suspus oldu. Ne oldu? Takke düştü, kel göründü dedi. AK Parti Isparta Milletvekili Recep Özel de CHP Milletvekili İbrahim Kaboğlu biz iktidara geldiğimizde Sultanahmet Camii'ni de müze yapacağız dedi. Milletimizle niye böyle ters düştüklerini ve iktidara gelemediklerini bizlere bir kez daha gösterdiler. Allah'ım sen bu milleti CHP zihniyetinden ilelebet muhafaza eyle diye konuştu. Bu ne hadsizlik ve kendini bilmezliktir. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu da CHP İstanbul Milletvekili İbrahim Kaboğlu'nun skandal açıklamalarına sert tepki gösterdi. Akbaşoğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bu ne hadsizlik ve kendini bilmezliktir. Bu konuşma bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleşti. Camileri ahıra çeviren CHP zihniyetinde yine cami hazımsızlığı hortladı. CHP'li İbrahim Kaboğlu Sultanahmet Camii'ni müzeye çevireceklerini söylüyor. Milletimiz bu zihniyete asla geçit vermeyecek ifadelerini kullandı.